Sizinle birlikte Kafa Topu iki üçüncü bölümle birlikteyiz. Başlıyoruz.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Baş.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Çok hızlı bir gol. İlk tercihi süper güç oldu. Müthiş karşıladı. Sürekli doksanı görüyor. Mükemmel bir gol. Havadan vurdu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Kafayla şut çıkardı. Top kötü yere gitti. Kendisi bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Güzel bir kafa vuruşu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Şansını kafayla denedi. Gole susamış gibi saldırıyor. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Beraberlik için baskı var. Bu fark kapanabilir. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top direğe çarptı. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Maçın son otuz saniyesi. Topu kafasında sektiriyor. Kafasıyla bu çivi gibi çarptı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top neredeyse tribünlere gitti. Kafayla şut çıkardı. Direğe çarptı. Hakem yaptı sandık ama değil. Süper güç geldi. O nasıl bir şut? Şimdi son on saniye. Son saniyeler. Güzel şut. Uyarılar arttı. Maç sona erdi. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Evet arkadaşlar, benimle oynamak isterseniz Cowboy elli iki doksan dokuz sıfır üç üçü arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz.